Merhabalar. Bu videoda yeni başlayanlar için sıfırdan başlayarak Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nı anlatacağım. Oyun ilk açıldığında oturum aç seçeneği karşımıza çıkıyor. Herhangi bir yere basıp devam edebilir. Daha sonra da kayıt oluşturabilirsiniz. Ancak benim tavsiyem bu ekrandayken Kabam ile oturum aç seçeneğini kullanarak yeni hesap oluşturmak. Ki telefonunuz bozulduğunda veya yenisini aldığınızda kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Mail adresi ve şifremizi yazarak kaydoluyoruz. Benim gibi çizgi roman meraklıları varsa oyun içinde ve maceralarda bunun gibi çizgi roman parçaları gelebilir. İsterseniz sol alt köşeden atlayabilirsiniz. Gelelim dövüş sırasında yapacaklarımızı öğrenmeye. Tablet veya cep telefonunuzun sağ ve solunu baş parmaklarınızı kullanarak dövüşmek en idealidir. Hafif saldırı rakibin üzerine yani ekranın sağına dokunarak yapılır. Orta saldırı ekranın sağına dokunup sağa kaydırmak yeterli. Blok ise ekranın soluna dokunup basılı tutarak yapılır ve rakibin saldırısını azaltır. Rakip blokta bekliyorsa rakibin bloğunu kırmak ve bazı şampiyonların ekstra özelliklerini kullanmak için ağır saldırı yapmak gerekir. Bunun içinse ekranın sağına dokunup basılı tutup bırakarak yapıyoruz. El becerisini geliştirene kadar ağır, ağır saldırı yapana kadar darbe alabilirsiniz. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Rakipten kaçmak için de ekranın soluna dokunup sola kaydırmak gerekiyor. Burada gösterilmemiş bu. Evet, dövüş sırasında her rakibin altında özel saldırılar için kullanılan 3 adet güç çubuğu vardır. Hangisi dolarsa kullanmak için kendi altınızdaki altıgene dokunmanız yeterli. Evet, dövüş bitti. İlk ödülümüz kredi de geldi. Bu kredi ile şampiyon alacağız. Gösterildiği gibi kristali buraya sürükleyip durdurmak için üzerine dokunuyoruz. İlk şampiyon bir yıldız örümcek adam. Diğer hediye kristali de açıyoruz.
Bir yıldız Wolverine geldi. Oyunda hızlı gelişmek ve şampiyonlarımızı arttırmak için maceralarda dövüşmek gerekiyor. Maceralarda kesikli yollar gideceğimiz yolları, kesikli olmayan yollar ise daha önce gittiğimiz yolları gösteriyor. Gideceğimiz rakibin altındaki yeşil alana dokunuyoruz. Savaşa basarak başlatıyoruz. Öğrendiğimiz saldırı türlerini kullanarak dövüşüyoruz. Birinci güç barı doldu. Birinci özel saldırıyı kullanıyoruz. Evet, bu kadar. Her savaş sonunda XP, altın, ISO 8, katalizör, can iksiri gibi ödüller kazanıyoruz. XP kazandıkça seviye atlıyoruz. Her macera yolunun en sonunda boss dediğimiz genellikle o yolun en güçlüsü olan bir rakip bulunur ve onu yendiğimizde kazandığımız bütün ödülleri almış oluruz. İlk macera olduğu için kolay bir boss bu. Kazandığımız zaman böyle bir ekran gelir ve ne kazandığımızı görürüz. Kazanmış olduğumuz ISO 8 ve altın şampiyonlarımızı güçlendirmek için gereklidir. Şampiyon ekranına geldiğimizde yükseltmek istediğimiz şampiyona dokunarak çıkan ekranda yükselt butonuna dokunuyoruz. ISO 8'leri seçerek seviye yükselt butonuna tıklayarak şampiyonunuza seviye atlatıyoruz. Oyunun ilk başlarında koleksiyoncunun yönergelerine göre hareket ediyoruz. Bu ödüllerden herhangi birisini seçebilirsiniz. Savaş menüsüne dokunarak macera bölümüne giriyoruz. Burada aktif olmayanlar seviye atladıkça açılacaktır. Evet, hikaye maceralarının ilk sahnesine giriş yaparak başlıyoruz. Her sahne 4 bölümden oluşur ve her bölümde de 6 macera vardır.
İlk maceralar tek yoldan oluşur. Nasıl dövüşüldüğünü öğrendiğimiz için video çok uzun olmasın diye özellikli olmayan dövüşleri hızlandırılmış şekilde göstereceğim. Evet, dövüştükçe kazandığımız XP ile seviye atlıyoruz. Sonraki butona tıklayarak ikinci maceraya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi gidilecek iki yol var. İstediğiniz yoldan gidebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Daha sonra tekrar oynayarak diğer yolu da tamamlamanız gerekiyor. Maceranın tamamlama ödüllerini alabilmemiz için. Rakibin ekstra güçlendirmesi varsa üstte görünecektir. Bunların ne olduğunu görmek için dövüşü durduruyoruz. Burada hiddetin saldırı puanını arttırdığını öğreniyoruz. Hiddeti olan rakip normal saldırıdan daha fazla vuracağı için mümkünse darbe almamaya çalışalım.
Yukarıdaki göstergede hikaye aşama noktasındaki ilerlememizi gösteriyor. Her sahnenin keşif ve tamamlama ödüllerine bakabiliyoruz. Eğer elimizde altın ve ISO 8 varsa maceralara başlamadan önce şampiyonları geliştirelim. Evet, 10. seviyeye getirdik. Her şampiyonun yıldız seviyesine göre maksimum seviye ve rütbesi vardır. Seviye atlatmak için altın ve ISO 8 gerekirken rütbe atlatmak için ise katalizörler gereklidir. Katalizörler etkinlik maceraları içindeki deneme alanı veya sahne tamamlama ödülleri içinde bulunabilir. Evet, etkinlik maceraları şimdilik kilitli. En az 3. seviye olmamız gerekiyor. Daha sonra tekrar gelelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Buraları hızlı geçelim. Evet, 3. seviyeye atladık.
Maceradan kazandığımız kredi ile kahraman kristali almamızı zorluyor. Evet, kristali alıyoruz ve açıyoruz. İki yıldızlı bir şampiyon bulduk. Bunu geliştirelim. Ekranın sol alt kısmında yazan rakamlar bize bildiri geldiğini gösteriyor. Oyuncu ismi girmemizi önerdi. Size özgü ismi buraya girip kaydediyoruz. Unutmayın, oyuncu isminizi değiştirmek zor olduğundan dikkatli yazın. Gelen postalara buradan bakıyoruz. Bu postalarda bazen ödüller de gelebiliyor. Almayı unutmayın. Üçüncü seviye olduğumuza göre şampiyonları güçlendireceğimiz katalizörleri nereden kazanacağımıza bir bakalım. Etkinlik maceralarına dokunduğumuzda açılan pencerede günlük maceralar, müsabaka maceraları ve özel maceralar açılıyor. Günlük maceraya dokunduğumuzda açılanlardan deneme alanına giriyoruz. Zorluk derecesine göre ihtiyacımız olana giriyoruz. Şimdilik en kolayına tabii ki. Dövüşe başlamadan önce takıma bir şampiyon eklemek için takımı düzenleye basıyoruz. Şampiyonu sürükleyerek ekliyoruz. Bu deneme alanı maceralarına bakarsak hep iki yol var. Bunları tamamlayarak katalizör alabiliyoruz. İster tek yol, isterseniz iki yolda tamamlayabilirsiniz. Ancak günde bir kere tamamlama hakkınız var. Evet, dördüncü seviyeye yükseldik.
Bu macerayı bitirince temel katalizör kazandık. Öncelikle 2 yıldız şampiyonu güçlendirelim. Şimdi Wolverine'e rütbe atlatalım. Ups, altın yok. Ekranın sağ alt köşesinde tik işareti olan yeri anlatmadan geçmeyelim. Burada tekli ve ittifak görevleri bulunuyor. Bu görevleri tamamlayarak kazanılan ödüllerle daha hızlı gelişebilirsiniz. Tabi ittifak görevleri için ittifaka katılmanız gerekir. Şimdilik otomatik katılan, el becerinizi ve şampiyonlarınızı geliştirdikçe size uygun olan ittifaka katılabilirsiniz ya da siz bir ittifak kurabilirsiniz. İttifak görevlerini daha sonraki videolarda ayrıntılı anlatacağım. Şimdilik geçelim. Gelen bildirime bakalım. Kredi ve premium kristali verdi. Premium kristali en az 2 en fazla 4 yıldızlı şampiyon verdiğinden ilk zamanlarda en değerli kristal. 2 yıldızlı Vision geldi. Maceraya devam edelim. Ücretsiz güçlendirme geldi. Etkinleştirmek için sağ üstte gösterilen yeşil butona tıklayalım.
Evet, 5. seviyeye ulaştık. Hızlı geçelim. Aynı şekilde 5. ve 6. macerayı tamamlayarak ödülleri kazanıp gelişmeye devam edebilirsiniz. Oyunun diğer yerlerini de kısaca tanıtmak istiyorum. En üstte ortada ismimize tıkladığımızda oyuncu profilimize göz atabiliyoruz. Burada en güçlü 4 şampiyonumuzu, profil resmimizi ve adımızı değiştirebileceğimiz yeri, ünvanlarımızı, ustalıklarımızı ve ittifak bilgilerimizi görebiliyoruz. Son olarak da oyunun genel ayarlarını yapabileceğimiz yeri anlatmak istiyorum. Sol üst köşede bulunan dişli çarka dokununca çıkan ekrandan ayarlarımızı, Kabam forumları, destek ve oturum açma seçeneklerini görebiliriz. Oyuna ilk başlarken Kabam hesabı ile açmanızı tavsiye etmiştim. Eğer direkt başladıysanız ilerlemenizi kaydetmek için oturum açma seçeneklerinden Kabam hesabını kullanabilirsiniz. Bunu bir kere yapmanız yeterli oluyor. Herkese iyi oyunlar.